Medya Spor yetmiş iki gazetemizde Elif Eva'ya ses olalım diye bir haber yayınladık. Ee, evet, vicdanen olarak e, gerçekten de Akif çok üzücü bir durum. İnşallah Elif Eva için gereken o yardımlar toplanır. İnşallah o ilaçlar da alınır. E, lütfen tüm duyarlı e, vatandaşlarımızdan, arkadaşlarımızdan, taraftarlarımızdan e, destek bekliyoruz. Bu konuda Elif Eva bebeğimize ses olalım ki e, sürmanşete de yayınladığımız bu haftaki sayımızda Akif.
Kesin, evet. Evet.
E, rejimiz teşekkür ediyoruz. Ekrana da verdi kendisi.
Ee, şeyi de hedefim dünya şampiyonu bizim güreşçiyi de aslında biraz e,
Yani Akif, birçok sporcular var aslında. İnanın öyle cevherler var ki e, kimse bunların farkında değil. Her hafta farklı farklı başarılı derece etmiş sporcularımızı röportaj şeklinde e, gazetemizde yayınlıyoruz. E, arkadaşlar bu arada Medya Spor yetmiş iki gazetemizde e, on, yaklaşık on üçüncü sayımızı çıkardık. E, orada da sporcu kardeşlerimizin başarılarını okuyabilirsiniz. Evet, ekrana geldi. E, Akif kendisi de Batman Petrolspor altyapısında yetişmiş. Tepo'dan söz ettik ya Akif.
evet evet evet.
Ee, Allah Tepo'ya zeval vermesin diyoruz ya. Gerçekten de e, bu konuda sporcu kardeşlerimizin yanında yer alıyor. Tesisleri muazzam Akif.
Kesinlikle.
E, nice cevherler çıkıyor o, orada Petrolspor altyapısında. E, bu konuda kendilerine teşekkür ederim.
Ve daha nice altyapılarda, diğer branşlarda gördüğümüz oyuncuları e, gerçekten şaşkınlıkla başarılarını görünce mutlu oluyoruz ve bunu da gazeteyle sizlere duyuruyoruz, duyurmak istiyoruz. Hatta geçenlerde Abdurrahman'la bir iki e, sporcuyla görüştük. E, ne kazandınız dedim, başarılı oldunuz, Türkiye'de derece ettiniz dedim. Yani dereceler yaptınız. Size neler verdiler? Yani mesela derecenize e, maddi olarak bir katkı yok ama manevi olarak çok büyük katkı kendileri için. Öyle söylediler. Halbuki böyle gençlerimizi, derece yapmış gençlerimize maddi destek de verilmeli. Yani illa bu gençlerimiz e, derece yaptı ya da illa dünya şampiyonu, dünya derecesine gir- girmeleri değil. Ya da milli takım e, derecesinde, dünyada milli takımda derece yapmaları değil. Türkiye'de de derece yaptıklarında bunlara bir maddi destek yapılmalı. Buradan bunu da söyleyelim. Bu arkadaşlarımız evet derece alıyor ama derecelerinden bir kazanç onlar da elde etmiyor. Bunu da bildirelim.
Akif, sporcu kardeşlerimizin de onure edilmesi gerekiyor.
He, ham,
Ee, bu e, Batman Batman adını çok güzel yerlere taşıyorlar.
kesinlikle. Evet.
Ee, gerçekten de bunlarla biz gurur duyuyoruz. Ama maalesef Akif, e, röportajları biliyorsun malum ben alıyorum kendilerinden. E, inan her zaman şundan dert yanıyorlar. E, medya olarak hiç kimse bizi servis etmiyor. Bizim yanımızda yer almıyorlar. Bu konuda e, serzenişleri bunlardır. İnşallah e, Medya Spor yetmiş iki gazetesi olarak bu sporcu kardeşlerimizin her zaman yanında yer alacağız. İnşallah onları her zaman servis edeceğiz. Başarılarını e, okuyucularımızla paylaşacağız. İzleyicilerimizle paylaşacağız.